Pınarhisar Meslek Yüksekokulu, İstanbul'a yakınlığıyla ulaşım açısından oldukça elverişli bir konumda olan Pınarhisar ilçesinde bulunmaktadır. Doğal güzelliği ve tarihi zenginliğiyle ön plana çıkan Pınarhisar, Kırklareli'nin gelişmekte olan öğrenci dostu bir ilçesidir. Meslek Yüksekokulumuzda aktif olarak 7 bölüm ve 9 programda örgün eğitim modeli uygulanmaktadır. Bunlar aşçılık, bilgi yönetimi, bilgisayar programcılığı, halkla ilişkiler ve tanıtım, kontrol ve otomasyon, medya ve iletişim, turizm ve otel işletmeciliği, turizm ve seyahat işletmeciliği ile yapı denetimi programlarıdır. Yüksekokulumuzda öğrencilerin teorik derslerini yapabilecekleri 9 derslikle alanda uygulama derslerini yapabilecekleri 3 bilgisayar teknolojisi laboratuvarı, 1 yapı teknolojisi laboratuvarı, 1 kontrol otomasyon teknolojisi laboratuvarı ile aşçılık programına ait bir adet mutfak atölyesi bulunmaktadır. Kütüphane, kantin, yemekhane ve spor sahasıyla da öğrencilerin fiziksel ve sosyal ihtiyaçları karşılanmaktadır. Öğrenciler teorik eğitimle pratik eğitimi bir arada alarak iş hayatına hazırlanmaktadır. 3+1 eğitim modelinin desteğiyle yüksekokulumuz ülkemizin gereksinimlerine uygun kaliteli meslek eğitimi almış, sorumluluk sahibi, özgüveni yüksek ve teorik bilgileri uygulama ile bütünleştirme becerisine sahip nitelikli eleman yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Çağın gereksinimlerine göre oluşturulan ders müfredatı sayesinde Pınarhisar Meslek Yüksekokulu bünyesindeki programlarla sektör ihtiyaçlarına cevap vermeyi amaçlamaktadır. Bunun yanı sıra yüksekokulumuzda hem kurum içi etkinlikler hem de öğrenci destekli etkinliklerle sektör temsilcileriyle buluşmalar, teknik geziler ve çeşitli sosyal ve sportif faaliyetler düzenlenerek hem öğrenci hem personel aidiyeti pekiştirilmektedir. Bölge gelişiminde lokomotif güç olarak nitelikli iş gücü yetiştiren Pınarhisar Meslek Yüksekokulu alanında uzman ve güçlü akademik kadrosuyla siz değerli öğrencilerini beklemektedir.